Hamarat Benim yarışmasının sempatik sunucusu Kadir Ezildi şu sıralar programdaki halleriyle değil de özel hayatıyla gündemde. Söylemezsem Olmaz ekibi tesettürlü olan Gamze Türkmen'in açık halini canlı yayında sansürsüz şekilde paylaştı. Pınar Eliç'i eleştirirken bir şey söyleyeceğim. Kadir Ezildi'nin masum nişanlısı mıydı o gördüğümüz? Hani her yerden sakınan, kimselere göstermeyen, kıyamadığı, ben şok diye konuya giren Pınar Eliçe'nin ardından Bilal Özcan da görgüsüzlük çıkışı geldi. Ardından bu görüntüler içeriden gizli çekiliyor diyen Hande Sarıoğlu, bu görüntülerin çekildiğinden Gamze'nin haberi var mı diye sordu. Didem Delense asıl bize gönderildiğinden haberi var mı diyerek tepki çekti. Tesettürlü bir kadının ev içerisinde çekilen görüntülerini bu şekilde izinsiz bir biçimde yayınlayan magazin ekibi çok ağır şekilde eleştirildi. Eleştirilmeye de devam ediliyor. Kadir Ezildi sosyal medya hesabından nişanlısına yapılan bu hareketin karşılıksız kalmayacağını, hakkında dava açıldığını, insanların özel hayatlarının izni olmadan paylaşılmasının bir bedeli olacağını avukatı aracılığıyla duyurdu. Kapalı bir insanın başı açık bir şekilde izni olmadan televizyon ekranlarında yayınlanması ne kadar doğru? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.